Sen bana hızlı soru soracaksın. Düşünürsen yastığı yerim.
Adım.
Allah Allah.
Ayşe.
Annenin adı.
Halime.
Babanın adı.
Faruk.
Babaanne.
<laughs>
Puh seni gibi arkadaşa lan.
Evli misin?
Bak düşme ha.
Evliyim. <laughs> Bekarım diyemedim ya lan.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara.
Aşkım bak, duraksayarak cevap verme. Vururum bir daha.
Tamam.
Hayır. Hayır.
Karne renk.
Mavi.
Sen ne anlatıyorsun be abla gözünü?
Ya aşkım bırak elini. Aşkım. Ay ne oldu?
Sen ne biçim insansın?
Dördün yarısı.
Beş.
Ege'nin incisi.
Şey.
Oo. Bal arısı ne üretir?
Ee, bilmiyorum.
Ay rezili gördünüz değil mi?